Bugün Gaziantep Şahinbey ilçesine bağlı Muhacir Osman Köyü'nde Cuma Dersinlioğlu, Sezai Dersinlioğlu baba oğlun işletmesine misafir olduk. on dört aydan beri hayvanları besliyoruz. Burada şu anda altı tanesini sağıyoruz biz.
Evet.
Daha önce bir palet yem kullanıyorduk. Akıllı süt yemine geçtikten sonra nasıl bir fark oldu abi?
üç dört kilo kesinlikle her hayvanda fark. Daha da fazla o, evet.
Süt artışı.
Abi bunu ilk kullanmaya geçen yıl başlamıştık. İlk hayvanımız önce yirmi kilo veriyormuş.
Tamam.
yirmi yedi kiloya çıktı. İşte diğeri on dokuzdan yirmi üçe çıkmış. Diğeri de on buçuktan on yediye çıkmış. Yani hayvan başı ortalama bir beş litreye yakın bir artışımız var.
Evet.
Akıllı yeme bazı şartlardan dolayı ara verdik. Sonra işte baktım böyle olmuyor, hayvanlarda bir değişiklik var. Süt düşüyor hayvan. İşte hayvanlar doğumları iki üç ay olmuştu. Kızgınlık yok. Bayağı bir sıkıntı çekmiştik. Kullandığımız yemler de üreliymiş falan.
Tekrar aradı, tekrar başladık. Ondan beridir kullanıyor.
Ve bundan da bırakmam herhalde, vazgeçmem.
İnşallah abi. Tekrar o düşen sütler yerine geldi yani.
Aynen abi.
Bir önceki dönem yirmi kilogram süt veriyordu. Bu sene yaptım, yirmi beş kilogram süte çıktım.
Buradan akıllı yem düşünenlere tavsiye ederim yani.
Herkese merhabalar. Bugün Gaziantep Şahinbey ilçesine bağlı Muhacir Osman Köyü'nde Cuma Dersinlioğlu, Sezai Dersinlioğlu baba oğlun işletmesine misafir olduk. Büyükbaş hayvanlar var. Burada on dört aydan beri hayvanları besliyoruz. Biraz burada çay içtik yukarıdan. Ondan sonra dersimize çalıştık. Ee, kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi lütfen unutmayın diyorum. Şimdi ben detaylar için önce Sezai abime dönüyorum. Sezai abi merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız abi, iyisiniz?
Çok şükür.
Allah iyilik versin.
Amin.
Bizleri misafir ettiniz. Teşekkür ediyoruz abi.
Sağ olun.
Ee, ne zamandan beri hayvancılık yapıyorsunuz abi?
Memnunuz.
Tarım hayvancılıkla uğraşıyorsunuz köyünüzde.
Evet, önce küçük baştı.
Tamam.
Sonra da bu büyük başa geçtik. Yine fazla yok ama işte kendi şeyimiz çapımızda gelişip gidik.
Çok güzel. Kendi kendine sürü büyüyor abi.
Evet, evet.
Siz yukarıda çok güzel bir şey dediniz. Hiç faize bulaşmadan dediniz.
Evet. Evet, çok şükür. Evet, faizi yapmadım.
Sü- sürüyü kendi doğal halinde büyütüyoruz.
Evet, çok şükür, çok. Kredi falan çekmedim.
Evet abi.
Kendi kendine hayvanlar işte.
Çok güzel. Allah bereketini artırsın diyoruz yani.
Amin, amin cümlesine.
O şekilde.
Evet.
E, tarla ekimi yapıyorsunuz bölgede.
Evet.
Tarıma dayalı hayvancılık yapıyorsunuz.
Evet.
Neler ekiyorsunuz abi?
Arpa, buğda, mısır.
Mısır.
Yani işte hayvanlar için.
Hayvanlar için.
E, fıstığımız da var şu biraz şey var, zeytin var.
Zeytin var. Burada zeytin yapraklarını görüyoruz.
Evet, geçip yedik işte ondan, geçirip yedik.
Çok güzel abi.
Evet.
E, gayet güzel. Oğlunuzu da okuttunuz. E, Cuma Ziraat Mühendisi, Zooteknist bizim meslektaşımız.
Evet. Evet, evet, evet.
Ondan sonra e, dört e, evladınız var.
Evet, okuttum şükür.
Çok güzel.
Allah'a şükür.
Hepsi üniversite mezunu.
Evet, evet.
Ne mutlu sizlere abi. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ ol, Allah razı olsun, sağ ol.
E, Cuma'ya dönüyorum ben şimdi.
Evet.
Cuma merhabalar.
Merhabalar, tekrardan hoş geldiniz.
Sağ olasın. Teşekkür ediyoruz.
Şeref verdiniz.
Eyvallah, sağ olasın. Seninle uzun zamandan beri Umut Bey ile beraber hep besleme yapıyorsunuz. T M R falan yapıyorsunuz.
Evet.
Bugün nasip oldu, geldik.
Hoş geldiniz abi.
Çok teşekkürler. Çukurova Üniversitesi mezunusun. Zooteknist e, olarak mezun oldun.
Evet.
Hayvanların beslenmesiyle bizatihi ilgileniyorsun.
Evet ben.
Burada pratik de yapılmış oluyor. İşte Umut Bey ile beraber akıllı yemlerin de beslenmesine ilişkin besleme programlarını düzenliyorsun. E, başka neler yapıyorsun?
İşte ben Cuma Dersimlioğlu, ziraat mühendisiyim. Çukurova iki bin yirmi üç mezunuyum. E, mezun olduktan sonra şimdi köydeyim, babama yardımcı oluyorum. Hem tarla tar-, e, tarım işleriyle hem de hayvancılıkla ilgileniyoruz.
Çok güzel.
İşte dediğiniz gibi on dört on beş aydır da akıllı yemlerle hayvanları hem ekonomik açıdan hem de sağlık açısından geliştiriyoruz.
Ne güzel. Çok güzel. Şimdi iç tarafta hayvanlarımız var. O tarafa doğru geçelim abi.
Evet. Evet.
Tamam.
Hayvanların başında da beslenme kısmına ilişkin sizlere bilgileri paylaşalım. Sezai abi yemlerimiz burada.
Evet, bu şey süt yemi.
Akıllı süt yemleri. Süt yemi, yeşiller süt yemi,
Şu da düge yemi.
Ben yardımcı olurum.
düve yemi,
Şu da eski yemi.
besi yemi. Kırmızı olanla.
Kırmızı olanı, evet.
Tamam, mısır flekemiz var.
Evet.
Tamam. Bir fabrika palet yeminden az miktarda giriyoruz.
Fabrika palet yemi var. Evet. Bir de bizim akıllı yem var.
Akıllı yem. Süt yemi bu abi.
Evet. Evet. Bu süt yemi, evet.
Süt yemi.
Kolaylık açısından da tercih ediyorum.
Oraya döküyoruz. Aynen. Kovalarla bir ölçü geliştirdiniz.
Evet.
Bu uygulamayı yapıyoruz. Arka tarafta da sizin ezdiğiniz arpalar var.
Evet.
Doğru mu? Arpa ezmeleri var abi. Çok güzel.
Bunu satın, satın mı alıyorsunuz bunu?
Yok bizim. Arpa bizim. Dışarıdaki makineyle de biz eziyoruz.
Dışarıda ezme makinesi var. Emre Bey çekti onu.
Evet. Bu da soda, soda veriyor bazen, evet.
Orada ezme. Soda takviyesi yapıyoruz.
Gerek yok diyorsun.
Ya bazen icabında işte.
Ya sıcaklık stresi olduğu takdirde abi tavsiye ediyoruz.
Aynen.
Gerek yok diye bir şey yok. Yani ihtiyaç olduğu zaman veriyoruz.
Yani verilebilir. Şu an pervane çalışıyor.
Genel.
Yeni dikkatimi çekti. Bu fi otu mu?
Bu da fi balyası, fi.
Evet. Fi balyası bu abi.
Evet.
Tamam. Böyle haşbay şeklinde, patos filan değil. Yine arka tarafta da duruyor.
Evet.
Samanımız bunlar abi.
Evet. Bunlar da az kaldı. Bu şu. Şey zamanı.
Bu buğday samanı.
Bu arp, buğday samanı.
Bu da yine balya şeklinde.
Evet, evet.
Tamam, gayet güzel abi. Şöyle baktığımız zaman büyük patos olarak değil.
Hani içeride
Sezonluk ihtiyacınızı buraya koyuyorsunuz.
Evet. Evet.
Tamam, çok güzel. Şimdi abi sağmal inekler üst tarafta herhalde.
Evet, evet. Mesela bunlar bak mesela şeyleri, tüyleri çok güzel duruyor.
Bunlar ne?
Bu yemin niyeti şeyi de yani.
Danalar değil mi? Ee, Cuma bunlar kaç aylık demiştik?
on yedi aylıktır abi. Ekim iki bin yirmi iki doğumlu.
on yedi aylık. Ekim iki bin yirmi iki.
Evet.
on yedi aylık.
İkisinin doğumları yakın aynen.
Evet.
Tamam. Kaç ay oldu beraber besliyoruz?
Abi bunları e, bir beş aydır rahat devamlı sadece arpa, e, mısır ve akıllı yemle besliyoruz.
Tamam.
Ondan önce normal besiyem ile falan besleniyordu.
Tamam. Palet yem veriliyordu.
Aynen.
Şimdi saman da bol miktarda önlerinde var. Kaya tuzu var önlerinde.
Evet.
Evet.
Suyu serbest vaziyette içiyorlar.
Bir aylık tastan içiyorlar
Evet, evet, paslar içine.
Arka tarafta.
otomatik.
Maşallah dolu hayvanlar. Yani sırtı falan dolu hayvanlar. Güzel. Güzel yani. Kesimi ne zaman düşünüyoruz?
Yani bunlar da tüyünün berrak olmasını
Kesimi kurbandan sonra düşünüyoruz abi inşallah.
Tamam.
Kurbandan bir ay falan sonra.
Şimdi bulunduğumuz yer yüksek şu an. Orası alçak.
Evet, aynen.
Ee, yani bunlar bayağı boylu gözüküyor. Kaç kilo canlılık var sence?
Valla altı yüz elli var galiba.
şu yedi yüz gelir bence.
Galiba evet.
yedi yüz gelir mi abi?
Aynen.
Tabii. Şu simental diyorsunuz değil mi?
Aynen. O da altı yüz altı yüz elli yani.
Evet. İyi maşallah. Çok güzel bir gelişimleri var. Akıllı besleyemine geçtikten sonra beş ay önce e, geçtikten sonra bir fark oluştu mu? Yani enselerim mi kalınlaştı, tüylerim değişti, iştah mı arttı, nasıl oldu?
Abi canlı ağırlık artışında yani tartamıyoruz.
Ya gelişmesine daha iyi olur yani.
Gelişmesinde iyi faydası var.
Gelişmeleri daha mı iyi oldu abi?
Evet. He.
Tamam.
Süt bakımından mesela çok güzel.
Sağmal ineklere de şöyle değinelim. Şu an
Evet bak tüylerine bak şöyle bir çok berrak görünüyor evet.
ışık vuruyor şu anda. Berrak abi.
Evet.
Tabii. Daha böyle parlak, temiz, düzgün.
Evet. Çok şükür evet.
Çok güzel abi. Gayet iyi.
Yani ben memnunum. Evet, çok şükür yani.
Eyvallah, eyvallah abi. Sağ olun. Şimdi e, Cuma'dan şeyi de alsak, bu e, danalara şu an ne kadar veriyoruz?
Abi danalara ortalama hayvan başı e, bir kilo üç yüz gram civarı akıllı yem veriyorum.
Tamam.
yedi buçuk kilo falan da arpa ezmesi veriyorum.
Tamam.
bir kilodan biraz, bir kilo da e, mısır fleke veriyorum.
Yani sekiz buçuk kilo tahıl, bin üç yüz gram akıllı besi yemi.
sekiz buçuk aynen. Aynen. Öyle şekilde besliyorum.
Tamam. Bir de saman serbest gibi bir şey.
Bir de saman. Kuru balya.
Yani önlerinde doyuncaya kadar duruyor.
Evet.
Gayet güzel. Şimdi şu an iki tane dana burada. Altı tane sağmal ineğimiz var. Bir tane düvemiz var.
Evet.
Dört tane buzağımız var.
Aynen öyle.
Tamam, çok güzel. Şimdi e, siz dediğimiz gibi fi kuru otuyla samanı aşpay yapıyoruz.
Evet.
Evet.
Balya şeklinde.
Karıştırıp dedik evet.
Bu önemli bir faktör bizim için.
Aynen.
Şimdi normal zamanda abi bir de inekler kısmına geçelim.
Tamam.
Şimdi ineklerimiz burada şu anda altı tanesini sağıyoruz biz.
Evet. Biri de düve.
Daha önce bir palet yem kullanıyorduk. Aynen, bir de düve var abi orada.
Evet. Evet.
Palet yemden akıllı süt yemine geçtikten sonra nasıl bir fark oldu abi?
Abi hemen onu açıyorum size.
Ya ortalama üç kilo rahat yani her hayvanda. üç de dört de fazla dört beş de oluyor da biz kabartmayalım. üç dört kilo kesinlikle her hayvanda fark. Daha da fazla o evet.
Süt artışı olmuş oldu.
Verin.
E bu da güzel bir şey yani.
Tabii abi. Güzel bir şey.
Çok.
Abi bunu ilk kullanmaya geçen yıl başlamıştık.
Tamam.
Şimdi altı hayvanımızın üçü düveydi, ilkine doğum yaptılar.
Tamam. Hı hı.
Ama diğer hayvanların öncesi ve sonrasını biliyoruz. Ee, Umut abiyle de paylaşmıştım.
Tamam.
İlk hayvanımız önce yirmi kilo veriyormuş.
Tamam.
yirmi yedi kiloya çıktı. Ee, diğer yemi azaltıp e, akıllı yem verdiğimizde.
Çok güzel. Burada
O ilk dönemdeki.
Aynen ilk dönem bu.
İlk, ilk başladığımız zamanki. İlk daha
Aynen.
ilk zaman.
yeni. Bir sene, bir on dört ay öncesinden bahsediyorum.
Eski rasyon. Evet.
Tamam. Hı hı.
İşte diğeri on dokuzdan yirmi üçe çıkmış.
Evet.
Diğeri de on buçuktan on yediye çıkmış.
Maşallah.
Yani hayvan başı ortalama bir beş litreye yakın bir artışımız var.
Evet.
Ortalama üç inekte beş litre süt artışı olmuş ilk o dönemde her inekte.
Evet. Her, her renkte. Evet, evet.
Tamam. Sonrasında
Diğerleri düve olduğu için öncesini sonrasını bilemiyoruz maalesef. Aynen.
tabii ilk defa süt verdiği için. Sonra bir ara bir akıllı süt yemine ara verdik.
Evet.
Sonra oradaki süreç nasıl oldu?
Akıllı yeme bazı şartlardan dolayı ara verdik ama sizle alakalı değil, bizim, e, bizle alakalı bir durum.
Ha? Tamam.
Sonra işte baktım böyle olmuyor, hayvanlarda bir değişiklik var. Süt düşüyor, hayvanların canlı ağırlık artışında biraz azalma var.
Tüyleri yavanlaştı.
Tüyler bir kabarmaya başladı
Aynen tüyleri, vitamin
Evet.
filan.
eksikliğini falan hissettim.
Tamam.
Sonra işte akıllı yem almaya başladık.
Hı hı.
Ondan beri altı ay oldu herhalde ilk.
Evet.
altı aydır.
Bir daha.
Başladık. E, altı ay falan kullandı. Bir yaz döneminde ara verdi herhalde. üç,
E, üç beş ay
Evet.
üç ay, üç ay, beş ay ara verdi.
öyle bir şey ara verdik.
Ondan sonra tekrar aradı. Tekrar başladık.
Bir dört beş ayda tekrar kullandık.
E, ondan beridir kullanıyor.
Aynen.
Evet. Ben de memnunum.
Çok.
Ve bundan da bırakmam herhalde, vazgeçmem inşallah.
İnşallah abi. İnşallah. Çok güzel abi. Şimdi abi tekrar o düşen sütler yerine geldi yani.
Aynen abi.
Orada onu söylemiş olalım.
Çok şükür evet.
Şu an Ne gösteriyoruz?
Bunun da çok faydası oluyor şu şey.
Tabii fiyotu da zengin bir kaba yem abi.
Evet. Evet. Evet.
Samandan daha kaliteli.
Evet.
İşte hayvanların ortalama süt verimi şu an e, iki tane kuru döneme yakın olan hayvanımız var.
Evet.
Bir yirmi gün falan sonra kuruya çekeceğiz.
Tamam. Hı hı.
Onların bir de S G'si, sağılır gün, sağılır gün sayıları yüksek.
Tamam. Hı hı.
Onların mesela şeyi şu an on sekiz kiloyla on beş kilo. Biri simental, biri akbaş.
Biri on sekiz, biri akbaş. Biri on sekiz, biri on beş litre süt veriyor.
Aynen süt veriyor.
Tamam.
Diğerleri bir tanesi yirmi sekiz, yirmi altı, otuz beş ve yirmi sekiz.
otuz beş ve yirmi sekiz şeklinde.
Evet.
Allah bin bereket versin.
Yani inşallah tabii. Yani o iki tane e, sağmal gün sayısı yüksek olanı dahil edersek yirmi dört litre. Onları hariç tutup dört tane ineği sadece dikkat alırsak yirmi yedi litre süt ortalamamız var.
Aynen.
Evet.
Bir de e, bunların kızgınlık kısmını konuşacak olursak abi, nasıl bir doğumdan sonra kızgınlık göstermeleri oldu? O süreci anlatır mısınız?
Hemen. Abi ondan öncesinde şu beş ay ara verdiğimizde işte hayvanlar doğumları iki üç ay olmuştu. Kızgınlık yok, şey yok. Ee, bayağı bir sıkıntı çekmiştik. Kullandığımız yemler de galiba üreliymiş falan. Marka vermeyelim.
Tabii.
Şimdi çuval olanlar değil yani.
Hı.
Yanlış anlaşılmasın.
Hı hı.
Videoda çıktı.
Hı hı.
Onları karalamayalım. Başka bir yem kullanıyorduk o.
Doğrudur.
İşte e, şey yaptık. Double dosing yaptık. Hormon tedavisiyle düvelerimizi e, çekip kuzlaçı yaptık. Sonra işte bunlar doğurdu. Umut abi arayıp tekrar akıllı yeme başladım. Doğumu üçü bir arada doğdu düvelerin. İşte onlar ilk otuz altıncı günde kızgınlık gösterdiler. Ondan sonra yirmi, on sekiz yirmi gün sonra bir daha gösterdiler.
Çok güzel.
Üçüncüde dün hepsi üç. üç inek, dört, bir de düve. Dördünü birden dün çektik.
Yani hiç ama bir senkronizasyon yapmadan kendi kendine.
Hayır. Hormon tedavisi yok. Hayvanlar sadece yedikleri yemle. Öylece.
Yani üç tane inek, bir tane düve dün aynı gün kızgınlığa geldiler.
Evet, çok şükür yani güzel de iyi de kızgınlar yani. Evet.
Çara akıntısı falan iyi miydi? Bol muydu yani?
Evet. Evet, güzel.
Bayağı güzeldi.
Bayağı veteriner hekim arkadaş geldi. Suni tohumlama yaptı herhalde.
Evet. Aynen suni tohumlama.
Çok güzel. Gayet iyi abi.
Furkan Bey, bir de burada şundan bahsedelim. Ee, kuru dönem beslemesine de dikkat ediyor Cuma.
Aynen.
Evet.
Hani bizim hani bazen beni arıyorlar, söylüyorlar e işte bizim işletmemiz küçük, hayvan sayımız az, biz nasıl yapacağız diye. E, Cuma buna dikkat ediyor. Cuma'nın da hayvan sayısı az.
Evet.
Ama e, bizim tabii besleme sisteminin de bir etkisi var. Ama daha çok kuru dönem beslemesinin etkisi var.
Çok.
Kuru dönemde altmış günlük periyotta ilk kırk gün ayrı besleme, ikinci yirmi gün ayrı besleme yapılması lazım. Bizim akıllı düve yemimizi de kullanıyor şey e, Cuma. E, burada e, ilk kırk gün hayvanın e, günlük akıllı yeme göre söylüyorum, akıllı düve yemine göre ilk kırk gün hay- hayvan başı günlük bir kilogram düve yemi, üç kilogram tahıl, e, varsa beş kilogram mısır sılajı, e, varsa bir iki kilogram ot, dört beş kilogram da hayvanın e, düve veya İnek olmasına göre değişkenlik gösterecek şekilde saman vermemiz lazım. Son yirmi gün ise, doğumuna son yirmi gün kala ise hayvanların doğumdan sonra atıyorum on kilo mu yemeyecek? beş kilo yem.
Yarısı.
E, yarısı yirmi kilogram sılaj mı yiyecek? on kilo sılaj. E, dört, dört kilogram ot mu yiyecek? Yonca mı yiyecek? iki kilogram e, yonca. Yani dik yarısını vermemiz lazım. Sadece saman hariç. Saman da selüloz miktarını karşılayıp hayvanın e, canlı ağırlığına göre az miktarda kuru madde verdiğimiz için e, samanı biraz yükseltip hayvanı doyurmak bir nevi. O şekilde besleme yapmamız lazım.
Aynen.
Şimdi herkes bu kuru dönem kısmını e, şey yapıyor yani hayvan bize bir şey vermiyor, biz de ona bir şey vermiyoruz.
Evet.
Evet.
Aslında kuru dönemde ne kadar iyi geçirirse hayvan, aynen sağım döneminde daha iyi sonuç veririz bu, biz bu hayvanlardan.
Temelini düzgün atmışlar.
Tabii.
Ee, kuru dönemini besleme yaptığımız işletmeler ikna edip bir önceki dönem mesela diyor bana yirmi kilogram süt veriyordu. Bu sene yaptım yirmi beş kilogram süte çıktım. Bunun sebebi tamamen kuru dönemi dengeli bir şekilde beslediğimizden kaynaklı.
Hayvan iyi dinleniyor.
Evet, iyi dinleniyor.
İyi, eksiklerini kapatıyor.
Dinleniyor hayvan, eksiklerini kapatıyor, e, kendini kendini son yirmi gün yiyeceği rasyonu hazırlıyor.
Memenin rejenerasyonu
Hazırlıyor. Bir de içerideki yavrunun anneyi yıprattığı bir dönem olduğu için ona müsaade etmiyoruz biz.
E, aynen.
Anneye hakkını verdiğimiz için yavru anneyi sömürmüyor.
Aynen.
Bu sefer yavru da iyi besleniyor.
Tabii bir de orada tabii bir de orada metabolik rahatsızlıklar var.
Anne de yıpranmıyor.
İşte ketozistir, süt hummasıdır, işte e, negatif enerji dengesidir.
Süt umması.
Bunlara da dikkat etmek lazım. Bir zaman da hani konu konuyu açıyor. E, kuru dönemde benim hayvanım zayıf. Ben bu hayvana işte atıyorum dört beş kilogram arpa ezmesi vereceğim. Bu hayvanı ben e, şey yapacağım hani canlandıracağım.
Besiye çekeceksin canlandırıyor.
Yanlış bir uygulama. Neden? Hayvan zaten e, yavrunun içeride son iki ay büyümesi çok hızlıdır.
Evet.
Siz burada protein enerji çok fazla verdiğiniz zaman e, doğumda zor doğumlarla karşılaşabilirsiniz.
Güç doğum. Tabii.
Hani bu tür bu tür sıkıntılar da var.
Yavru zarı atamama.
Hayvana kilo aldırıp e, negatif enerji dengesine sokabilirsiniz. Hani bu kondisyonlar e, önemli. Fazla hayvan nasıl girdiyse kuru döneme o şekilde çıkacak. Yapacak hiçbir şey yok.
Evet.
Doğurduktan sonra gerekli uygulamalar yapılabilir. Hani bunu da burada bahsetmek istedim.
Doğru.
Çünkü önemli bir konu bu kuru dönem. Ee, insanların dikkat etmesi lazım ki verim alsınlar sağımdan sonra.
Ki sağmal döneme geçtiğimiz zaman bir falso yapmayalım yani.
Aynen. Aynen, aynen.
Kesinlikle. Şimdi Cuma'dan şeyleri aldık. E, süt ineklerinin beslenmesini. Onunla birlikte tekrar bahsedelim. Akıllı süt yeminden mesela kaç kilo veriyoruz abi? Bir süt on dokuz yine takviye yapıyorsunuz. Arpa ezmesi, mısır flekesi, soyalı mısır sılaşınız var. Fi kuru otu ve haşhaş samanınız var. Onları senden miktarlara tekrar alalım.
Abi şöyle e, yaklaşık üç buçuk kilo civarı arpa ezmesi veriyorum her hayvana.
Tamam.
E, ondan sonra mısır fleke bir kilo falan veriyorum.
Hı hı.
E, akıllı yem bir buçuk, sütü yüksek olan hayvana iki kilo, iki, ikiden biraz fazla veriyorum.
Tamam.
O otuz beş dedim.
Tamam.
Ne kaldı? Bir de e, o da on on iki kilo civarı sağmanlara veriyorum.
Soyalı mısır sılaşı var dedik. Çok güzel. Fi kuru otu saman.
Fikrota da beş altı kilo oluyor yani. Şey, saman karıştırarak.
Çok güzel. Bunlar toplamı yani.
Aynen ikisi beraber.
O da çok güzel. Şimdi siz bölgede mısır sılajını soya ile birlikte ekmişsiniz abi.
Evet, bu sene yaptık onu da.
Bu sene yaptınız.
Evet, çok Yani faydasını gördük, çok faydasını gördük.
Ee, evet abi, daha proteini yüksek bir mısır sılajı elde edilmiş oldu soyadan kaynaklı.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi Cuma Dersinlioğlu Ziraat Mühendisi Zooteknist kardeşimizle beraberiz. Bu sene hayvanları için mısır sılajının yanında bir de soya tohumuyla beraber, fasulye tohumuyla birlikte ekim yaptı. Tarlayı yarı yarıya, ona ilişkin tecrübesini paylaşmasını istiyorum şimdi.
Abi proteinin, proteinde dışa bağımlılığımızı azaltmak için yani yemlere çok para döküyoruz. Hayvan, tüm hayvancılar olarak, tarımcılar olarak. E, soyayla mısır sılajını karıştırıp hem kalitesini hem de proteinini arttırmayı amaçladım. Bir deneme amaçlı beş dekar kadar ekmiştik geçen yıl. E, verim farkını gördük. Soya kullanmaya başladığımızda süt verimi belli bir düzeydeydi. Sonra başka bir silomuzda sadece mısır olan sila- silajımız vardı. Onu doldurup bir yirmi beş otuz gün kadar onu kullandık. Bu arada hayvan başı bir buçuk litreye kadar, yani rahat bir buçuk litre düşmüştü. Sonra tekrar o bittikten sonra soyaya geçince gidiş düşüş kolay oluyor ama yükseliş biraz zor, uzun, yani yavaş oluyor.
Yavaş oluyor. Ama yine toparladınız herhalde.
Yavaş yavaş toparladı. on on beş günde tekrar toparladı.
Bir buçuk litre. Evet.
Eski haline güzel döndü. Yeniden döndü.
E, inek başı kaç kilo veriyorduk günlük?
on on iki kilo civarı silaj veriyoruz.
on on iki. Yani on on iki kilo sılajda soyalı olduğu zaman bir buçuk litre artı değeri var. Ee, dediğin gibi
Aynı şekilde on on iki kilo normal sadece mısır silajı veriyorum.
evet. Arada da mısır sılajı sade olursa altı protein, soyalı olursa dokuz buçuk protein analizini yap.
dokuz buçuk bunun analizini yaptırdık.
Nasıl ektik, nasıl biçtik onu?
E, tarlanın mesela tarlanın boyu eni diyelim kırk metre.
Sorsun.
yirmi metresini mısır e, ektik. yirmi, diğer yirmi metresini soya ektik. Sonra sulaması falan aynı zaten. Mısırla aynı şekilde. E, bir sağdan bir soldan olacak şekilde karıştırarak biçtik. Sonra döktüğümüzde de tepeleniyor, şey oluyor. E, tekrar karıştı. Bu hale geldi.
Bu hale geldi. Biz de elimize aldık bunu. Şurada çuvalların içerisinde ama normal siz siloya bastınız bunu, beton
Aynı siloda.
Evet.
e, ve soğuk. Yani yerde toprak üstü.
Beton değil yerde. Üstünü biz muşambayla.
Mışambayla. Yani toprak üstü e, yere koyuldu. Buraya da çuvallanarak geliyor. Hiç sıcaklık falan yok. Yani fermentasyon çok güzel olmuş. Herhangi bir bakteriyel bozulma falan yok. Laktik asit bakterileri düzgün. Yani bu da
Her, her römorku aktardığımızda e, tepeleyen amcamın oluyor. Sağ olsun güzelce tepele, tepeledi. Traktör de büyüktü.
tamam.
Hem güzel sıkıştı hem işte sağ olsun güzel oldu.
Evet, yani soya fasulyesini tekrardan canlandırmamız gerekiyor. Hem sılaj yaparken hem danelik e, fasulye olarak soyada dışa bağımlılığımız yüzde doksan üç. Bunu bizim her sene azaltmamız lazım. Bu fasulyeden proteini yüksek olan bitkiden yararlanmamız gerekiyor. Sen de bir ziraat zooteknist e, mühendis olarak bunu kendine uygulamışsın. Bunu izleyen e, arkadaşlar da bu uygulamalara geçerse yeme olan bağımlılıkları da düşer. Yani bizim yemimizden dahi yarım kilo belki tasarruf sağlamış olursun.
Aynen.
Biz bu konuda seviniriz böyle bir başarı e, elde edildiği zaman. Teşekkür ediyoruz.
Önemli olan ekonomi yani.
Eyvallah, ekonomi kesinlikle sürdürülebilir tarımcılık, hayvancılık. Tamamdır. E, verim olarak bir ton bir eksik gelmiş.
Evet, çok.
Bir ton, bir buçuk ton.
İyi.
E, o, ama sütü arttırdığı için aslında besleyicilik yönünden zenginleşmiş.
O da sütü arttırdı. Yani iyi oldu. Evet.
E, siz bu sene biraz daha soyayı sılajlık bir soya tohum olarak seçtiniz.
Evet.
Doğru mu?
Aynen, çeşit olarak silajlı bir çeşit alıp denedik. İnşallah bu yıl güzel bir hem verim hem de süt artışı sağlarız.
Evet, hem dekardan daha fazla tonaj alıp hem de besleyici kısmını daha iyi alacağız inşallah.
Evet. İnşallah. İnşallah.
Öyle bir süreçten bahsettik.
E, tohumlamalar kısmından bahsettik. Kızgınlıkla alakalı herhangi bir sıkıntı yaşamadık.
Yok, prodönemle ilgili mesela az olan hayvan yem karmayla veriyorsa az olan çiftçiler. Doğrudur o, mesela üç hayvan, yedi hayvan o uğraşma biraz eziyetli olabilir ama burada bağlı sistem hem biraz dezavantaj hem avantaj. Ee, bireysel yemleme yapıyorum. Her, her hayvanın kovasını
Evet. Tohumlar burada yerde duruyor mesela.
Evet.
aynen.
Tamam.
Bireysel yemleme yaparak her hayvana özel bir rasyon hazırlayıp veriyorum yani.
Çok güzel abi. Bir de şeyi e, atladık. Süt on dokuz yemden ineklere dört buçuk beş kilo arası veriyoruz.
dört buçuk beş aynen.
Onu da e, ilave etmiş olalım. Şimdi abi bir düveniz var köşede tarafta.
Evet.
Evet.
Tamam. Düveyi mesela nasıl besliyoruz?
Düve abi onu şöyle söyleyeyim. üç buçuk kilo aynen üç üç buçuk arpa. Ee, sekiz yüz gram bir kiloya yakın mısır fleke.
Tamam.
sekiz yüz gram da şey akıllı yem falan veriyorum.
Düve yemi şeklinde.
Diş aynen düve yemi.
Yine saman fiyotu yine serbest gibi.
Evet, üye yedi.
Aynen.
Yani dört beş kilo falan yiyorlar.
Serbest sayılır aynen.
Küçük buzağlar var abi karşıda. iki tane.
Evet.
Evet.
Onları şu anda süt içiyorlar.
Evet.
Evet, onlar süt içiyor. Bunları sütten kestik. O yüzden ayırdık kendilerini buzağları.
Çok güzel. Sütten kesilenler bunlar.
Güzel durmasına bak.
İki tane de sütten kesilmiş buzağı var.
Evet.
Tamam. Bunların anneleri dün itibariyle dört buzağının annesi de tohumlamış oldu.
Tohumlandı. Aynen. üç buzağı.
Yani üç tanesi tohumlandı, bir tane düve tohumlandı.
Aynen.
Tamam. Bu kaç aylık bu buzağlar?
üç ay bitti abi.
üç ay bitti.
doksan beş yüz günlükler şu an.
Çok güzel. Orada yemi görüyoruz. Ot var, kaya tuzu var.
Fleke, mısır fleke, e, pelet yem ve fi sadece.
Mısır fleke, arpa,
A, şey vermiyoruz.
bir de fi. Arpa ezmesi vermiyoruz.
Evet.
Tamam, o da güzel. Danalarımız konuştuk. Şimdi burada tarımsal üretim yaptığınız için su sondaj vurdunuz abi.
Evet, sondaj var.
Doğru mu? Ee, sondaj var.
Akarsu yok da sondaj var. Evet. Evet.
Ne zaman vurmuştunuz sondajı?
yirmi miydi herhalde?
iki bin yirmide herhalde.
iki bin yirmide.
Evet. Evet.
dört sene oldu. Kaç metrede su çıktı abi burada?
Evet. yüz kırkta çıktı.
Tamam.
Evet.
Siz biraz daha boruyu saldınız herhalde yüz altmışa kadar.
Evet, yüz altmış oldu, evet.
Hani garanti olsun gibisinden.
Evet.
E, bu suyla şu anda işte mısır
Tarımsal üretim.
Evet.
sulayışını, e, soyalı mısır sulayışını,
Evet. Bostan dedik, işte buğdamızı suluyor hepsini.
karpuz üretiyorsunuz. Buğdayı suladığınız zamanlar oluyor.
Evet.
Biber falan.
Biber falan üretiyorsunuz abi.
İnşallah, evet, çok şükür.
Bunların hepsini bu su sayesinde e,
Evet.
Tamam.
büyütüyorsunuz. Artı hayvanlara da yem mahsulü üretmiş oluyoruz yani.
Evet.
Öyle abi.
Evet.
Aynen. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Abi buradan akıllı yem düşünenlere tavsiye ederim yani en azından e, mesela bir hayvana iki torba alsınlar. Sadece bir hayvanlarına denesinler. Aradaki farkı görünce hem ekonomik e, rasyonun maliyetini düşüyor hem de hayvanın süt verimi, sağlığı, özellikle o hayvan tohum kızgınlığı çok önemli.
Tabii.
Hayvan süt buzağı versin ki süt versin.
Kesinlikle.
O açıdan yani en azından denesinler, onlar zaten devam edecek. Aynı benim gibi.
Aynen öyle. <laughs> Eyvallah, sağ olun. Ya sağmal ineklerde dediğiniz gibi e, sürdürülebilir bir süt üretimi, akabinde doğum sonrasında iki üç ay içerisinde e, tohumluk kızını gösterip tohum tutması.
Kızgınlık gösterip tohum tutması için. Yani.
Bu da ne oluyor? Hayvanların süt verimlerini.
Bir de aynen eklemek istediğim bu e, Pro Premix'inizi görmüştü bir tane veteriner hekim.
Hı hı.
İşte şu hayvandı galiba, tam yok şuydu.
Şu yerde yatan. O hayvanın e, daha önce bunu kullanmaya başlamadan önce gelmişti.
Hı hı. Hı hı.
Hayvan kız, kızgınlık belirtisi vardı, geldi. Yumurtalıkları iyi değil deyip e,
Çekmedi.
Hı.
çekmemişti. Vitamin kullan demişti.
Tamam.
İşte biz de onu falan kullandık. üç dört ay sonra geldi. E, muayene, reklam muayene yaptığında ne yaptınız buna dedi, maşallah yumurtalıklar çok iyi gelişmiş, güzel olmuş dedi. Sonra onu gördü. İyi dedi.
Dere Derman Süt Pro Premix.
Aynen. O da biliyormuş galiba.
Evet.
Süt problemi.
He, onu da duymuşlar yani.
Aynen.
Yani Dere Derman Süt Pro Premix kullanıldığında bir ay içerisinde yumurta büyüklüğü artmış oldu.
E çok şükür Allah'a çok şükür.
Evet. Bir ay zamanını tam hatırlamıyorum ama yani o farkı veteriner de söylemişti.
Çara akıntısı. Veteriner hekim ön muayene sırasında yumurtanın büyüklüğünü görüp suni tohumlama yaptı. O
Aynen.
Evet.
da doğum yaptı herhalde, değil mi?
Yok aşılar
Yok şu an alt, altı buçuk şey yedi aylık bu ikisi o gebe dediğimiz hayvanlar.
Ha, ikisi gebelerden bir tanesi.
gebediğimiz bu iki. Öbürleri de doğurdu.
Bunda bir gecikme ne kadar oldu mesela? Kaç ay tohumlanmamıştı?
Bayağı geç oldu.
İşte onun yavrusu hangisi o?
O yemi yedirecek şey oldu.
Tamam mı?
Tamam. Yani yem, onu yeme şeyi yedirecek
İşte on altı
He.
çok güzel oldu.
on altı on yedi aylık
Evet.
on altı on yedi aylık, şu anda altı ay gebe, on ay,
buzağısı. altı ay gebe
Evet.
üç ay düşse yedi ay boş kalmış.
on ay bayağı bir on ay aynen
Evet.
Yani on ay gebe, boş kaldı.
bu.
Hadi ilk üç ayı saymasak yani yedi ay uzama, uzamış, sekteye uğramış.
Aynen. Sekteye uğradı aynen.
yedi...
Çift de çektik.
Tutmadı.
Tutmadı. Sonra da bu yeme başlayınca Allah'a şükür. Yani Allah'ın şeyi bu kadar şey oldu, vesile oldu.
Doğrudur abi. Çok güzel.
Çok güzel.
Diğer yemler dolgu maddesi işte üre kullanıyorlar.
Evet.
O yüzden bayağı etkiliyor. Topallık falan da oluyordu bazılarında.
Topallık da oluyordu. Bu yemde herhangi bir ishal, topallık
Yok hayır.
Yok.
sıkıntı olmadı abi. Döl tutma sıkıntısı zaten olmadı. Yani on ay e, kızgınlık göstermemiş hayvan ya da döl tutmamış. Aslında reforme edilmesi gereken bir zamana gelmiş ama ona rağmen çok güzel abi.
Evet, çok şükür.
İşte içeride de bahsettik abi. Kötü hayvan yoktur, eksik besleme vardır.
Evet.
Aynen.
Bize o eksikleri tamamladığımız zaman hayvanlar vazifesini yapacaktır.
Evet.
İnşallah e, bereketli olsun, daim olsun çalışmamız da. Çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah Allah razı olsun.
Sağ olun.
İnşallah devam ederiz.
Emekleriniz için de size de ayrıyeten teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun. Evet Sezai abi, sizin son sözünüzü alsak.
Ben çok memnunum bu şeyden. Çok da güzel yani hayvanlarımız hemen rahat. Hemen rahatsız değil yani sağlıklı. Bir de şu şeylerin durmasını ben çok seveyim.
Tüylerini.
Tüylerinin berrak, berrak evet.
Parlak olmazsa.
Parlak olmasını çok seveyim.
Evet abi.
Şu hayvanımız var, şu inek. Bu ikide bir de şey olurdu ayağı.
Topallık.
Boyuna şey getirdik, şey onun adı.
Nalbant mı?
Tırnak. Aynen.
Tırnakçı getirdik.
He.
Geri düzeldi de geri getirdi. E şükür şimdi Allah'a çok şükür.
Maşallah abi.
Evet.
Çok güzel. Sevindim abi. Çok teşekkür ediyoruz Sezai abi.
Evet. Ben size
Cuma
Biz teşekkür ederiz.
teşekkür ederim.
bizi misafir ettiniz. Evet.
Ayağınıza sağlık.
E, Sezai abiyle e, Cuma'nın e, baba oğlu işletmesini sizlerle paylaşmış olduk.
Başımızda yeriniz var.
E, burada akıllı süt yemi, akıllı buzağı, e, akıllı besi, akıllı e, düve yemlerini kullanmış olduk. Dere Derman Süt Pro Premix'leri de kullanmış olduk. Sizler de yem sipariş nokta com'dan ürünlerimizi inceleyebilirsiniz. Ücretsiz teknik destek için bizi arayabilirsiniz. Bir torba dahi olsa Türkiye'nin seksen birine ürün gönderiyoruz. Ee, bizleri şimdilik takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.
Allah razı olsun. Abilerimiz Sezai abiyle Cuma abi çekimleri yaptık.
Afiyet olsun. Evet.
Yani e, hayvanları gördük. Bize sürpriz bir sofra hazırlamışlar. Yani bizi çok mahcup olduk. Yani gerçekten Allah razı olsun gerçekten.
Abi estağfurullah. Afiyet, afiyet olsun.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Abi onu elleriyle tek tek yoruyor.
Ha,
Et falan da var içinde.
Et var.
et de var.
Et var.
Hı hı.
Pirinçler galiba, tam bilmiyorum da.
Pirinç de var herhalde. Nohut var. Bir de hamur dedik. Bu patlıcanlı
Evet, kebap, balcan kebabı.
Balcan kebabı.
balcan kebabı, bulgur pilavı.
Bu da bulgur pilavı, evet.
Bu da lahmacun, meşhur Antep lahmacunu.
Evet, evet, evet.
Aynen.
Ondan sonra çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Afiyet olsun.
Yani şey vardı hani
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
ne diyorlardı hani burada gelmek sizden göndermek bizden. Hani salmıyorlar.
Salmıyorlar bizi.
Yedirmiyor.
Evet.
Evet vallahi biz program program yapmıyoruz.
Siz gelirsiniz.
Spontane gidiyoruz. Ee, sonraki illerdeki abilerimizden de özür diliyoruz. Yapacak bir şey yok. Yani yetiştiği kadar diyelim yani.
Gelmek sizin elinizde de gitmek size kalmış bir şey değil.
Değil, doğru söylüyorsun.
Sen, sen de yarım kilo besiyem vereceksin.
Cuma ikramlara
Yarım
Aşağıya çarp.
doyamıyordu.
kilo şeyden düşüreceksin. E, fabrika yeminden.
Yavaş yavaş.
Çıkamıyoruz. Gaziantep'ten çıkamıyoruz. Buradayız yani.
Daha
<laughs> Sezai abiler bir çay, bir yemek, bir tatlı, bir daha çay falan.
Cuma'ya e, arpasının biraz daha diri olduğunu söyledim. Onun nasıl yapması gerektiğini anlatacağım. İmkanı olanlar da bu şekilde yapabilirler. E, arpayı kaç çuval kıracaksın? Atıyorum dört çuval, beş çuval mı ne kıracaksan e, bir gün önceden yani yüzde üçlük beşlik bir ıslatma yap. O arpa onu emsin. Ertesi gün e, toplu makineyle, kırma değil, toplu makineyle, toplu makine varsa eğer e, ondan geçir, aynı flakeye benzer şekilde çıkar. Ha, flake değil. Bizim oralarda ezme diye geçilir yani. Yaprak gibi çıkar. E, hem sindirimi daha kolay olur hayvan için, hem o selüloz yapısını da bozmaz şeyin, arpanın. O şekilde.
Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederiz her şey için.
Tekrar bekleriz.
Şeyler, şeyler.
Allah razı olsun.
Abi sağ olun her şey için. Allah razı olsun. Emeğinize sağlık.
Yine bekleriz inşallah.
Afiyet olsun.
İnşallah biz de sizi bekleriz.
Cuma
Allah'a emanet.
İnşallah.
emeğinize, elinize sağlık. Allah razı olsun.
Tekrar bekleriz inşallah.
Hadi Allah'a emanet olun.
Güle güle.